İşte milletin özü burada, milletin öz kararı da budur diye sesleniyorum. Buyurun efendim. Değerli dava arkadaşlarım, geçtiğimiz hafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran rüşvet ve yolsuzluk davasına havi 3741 sayfalık iddianame hazırlanmış ve mahkemeye sunulmuştur. Burada iddianamenin ayrıntılarına girecek değilim. Kaldı ki bu bizim işimiz de değildir. Artık Türk adaleti karar ve hükmünü verecektir. Bundan kaçış ve kurtuluş yoktur. En başta CHP yönetimi olmak üzere herkesin yargıya saygı duyması, hakim ve savcılara hakaret eden ahlaksız üsluptan sakınması gerekmektedir. Hukukun üstünlüğü hepimiz için bağlayıcıdır. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Herkes hukuk önünde eşittir. Hiç kimsenin ayrıcalığı ve imtiyazı yoktur. Ekrem İmamoğlu ve onunla birlikte yargılanan 105'i tutuklu 407 kişinin hakkında mahkemenin ne diyeceği, nasıl bir sonuca ulaşacağı, hükmü nasıl vereceği yakında belli olacaktır. İddianamenin karalanması CHP'ye bir şey kazandırmayacak. Bilakis korku ve kaygının tezahürü olarak değerlendirilecektir. Bu meyanda olmak suretiyle bizim iki konuda samimi ve sahici beklentimiz vardır ve şunlardır. Bir, yargılama hızla tekamül ettirilmeli, siyasi kuşatmaya alınarak tavsamasına ve tartışılmasına daha fazla müsaade edilmemelidir. Geciken adaletin adalet olmayacağı ortadadır. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi adalet her şeyi layık olduğu yere koymaktır. İki, daha önce de vurguladığım gibi yargılama en başta TRT olmak üzere tüm televizyonlardan canlı yayın olarak gerçekleşmelidir. Türk milleti olan biten ne varsa görüp öğrenmelidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni saran devasa boyutlu iddiaların mahkemede görüşülmesi ve duruşma etaplarının doğrudan takip edilmesi aynı zamanda hukuk ve demokrasi güvenliğimizi de destekleyecektir. Dediğim gibi iddianamenin ayrıntısına girmeyeceğim. Zira her şey kamuoyunda bir teviye tartışılmakta, bilen de bilmeyen de gece gündüz ahkam kesmektedir. Ancak bariz ve aşikar olan bir hususun altını kalın şekilde çizmenin de büyük bir ihtiyaç olduğu düşüncesindeyim. O da şudur. Aziz Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi Adına ekosistem denilen, bununla mündemiç organize suç örgütü olduğu ileri sürülen mafyalaşmış bir oluşum tarafından belediyenin kaynakları, yani devletin parası kullanılarak bedeli mukabilince satın alınmıştır. İş bununla da kalmamış, müteakkiben Türkiye'nin satın alınması konusunda ahlak ve yasa dışı rüşvet, ihalelerden komisyon ve yolsuzluk fırtınası esmeye başlamıştır. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminin finansmanı amacıyla dehşet verici, daha hırs ve ihtirasla perçinli, gayrimeşru, gayri hukuki bir tertip ve teşebbüs içine girilmiştir. Zanlılar bellidir, ifadeler ve itirafçılar bilinmektedir. Türkiye'yi satın almak için rüşvet ve yolsuzluk kulvarından mıntıka temizliğine soyunanlar çok geçmeden yakayı ele vermişler. Türk devletinin Cumhuriyet Halk Partisi kongreleri gibi satılık olmadığını çok şükür göstermişlerdir. Bize göre iddianamenin özü ve özeti budur. Devamlı ekonomik sorunlardan bahseden Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi milletimizin verdiği vergileri, henüz bıyığı terlememiş yavrularımızın haklarını, emeklilerimizin umutlarını, çiftçilerimizin alın terlerini, esnaf, memur ve işçilerimizin nafakalarını gasp ederek siyaset operasyonuna alet etmişlerdir. CHP'nin göz kamaştıran deprem konutlarından tutun da yol, köprü, tünel, savunma, sanayi ve şehir hastanelerine varıncaya kadar yapılan yatırım seferberliğini ve muhteşem eserleri eleştirmesi artık tamamıyla boşluktadır, boşunadır. Yavuz hırsızın ev sahibi bastırması gibi beyhude bir çırpınıştır. Emeklilerimizin parası CHP'nin para kulelerindedir. Milletimizin helal rızkı dolandırılmış, belediye kasası boşaltılmıştır. Bunun adı hortumculuk değil, 100 yılın soygunudur. Ne hukuktan, ne demokrasiden, ne işsizlikten, ne de enflasyondan, ne de ekonominin diğer konu başlıklarından bahsetmeye bu yolsuzluk markalarının yüzü kalmamıştır. Türk milleti kesintisiz şekilde sahnelenen ekonomik soygunların az veya çok benzerlerine defalarca şahit, maalesef defalarca da mahkum olmuştur. Saldıran, tuzak kuran, komplo imal eden, zehir saçan ekonomik çetelerin, sermaye gruplarının, soyguncuların, rüşvetçilerin, küresel tefecilerin neyi amaçladıkları, nereye ulaşmak istedikleri vicdan sahibi her insanımızın esasen malumudur.
Dün hasta adam olarak tarif ve tanımını yaptıkları imparatorluğumuzun bünyesinde geniş ekonomik gedikler açan, bölüşüm ve paylaşım masalarında askeri ve siyasi operasyonlar kurgulayan, hitamında da icra eden muhasım ülkelerin mütecaviz politikalarından mutlak surette ders almak zorundayız. Makuliyetten ve hukuk üstünlüğünden verilecek her tavizin sorunların daha da karmaşıklaşmasına, Türkiye'nin çıkmaz sokaklara sürüklenmesine hizmet edeceğini aklımızdan çıkarmamalıyız. Değerli dava arkadaşlarım, dış yardıma dayanan tazminat devletçiliği, Ermeni ve Rum Osmanlı vatandaşları arasında ilk sermaye birikiminin folluluğu işlevi görmüştü. Fakat bu süreç üretim istikametine yönetilmediğinden dolayı yığılan borçlar, artan hayat pahalılığı ve yükselen enflasyon bir avuç kaymak tabaka dışında Anadolu insanını kasıp kavurmuştu. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra dönemin müessir gazetelerinden birisi olan Tanin'de muhabir olarak çalışan Ahmet Şerif Bey Anadolu gezisine çıkmış, izlenimlerini, ilk elden tespitlerini, müşahede ettiği gelişmeleri gazetesinde yayınlanmıştı. Ahmet Şerif Bey bir defasında şunları yazmıştı. Memleket haraplıktan, yoksulluktan, cahillikten, zorbalıktan, adaletsizlikten feryat ediyor. Halk birkaç yerde ekecek tohumluk bulamıyor. Ne hüzün verici bir tenakuzdur ki Boğaza nazır yalılarda şiir musikisi ve sohbet toplantıları keyifle yapılırken Anadolu kan ağlıyordu. Türk milleti Düyun-u Umumiye'ye denen bir zilletle sınanmıştı. İmparatorluğumuzun bütün gelirleri bir çeşme gibi buraya akmıştı. Hatta İtalyan Düyun-u Umumiye'den aldığı borçla, yani bizim verdiğimiz krediyle yine bize karşı yapılan Trablusgarp Savaşı finanse etmişti. İlk borcu aldığımız 4 Ağustos 1854'ten son borç taksidini ödediğimiz 25 Mayıs 1954 yılına kadar tam 100 yıl borç içinde yüzdük. 1882'den 1954'e kadar aralıksız 72 yıl borç ödedik. Nice badirelerden geçerek bugünlere geldik. Hamdolsun onurumuzdan, şerefimizden, varoluş haklarımızdan asla vazgeçmedik. Biliyoruz ki bir Türk dünyaya bedeldir. Dünyalar bizim olsa da bu cennet vatandan tavizimiz düşünülemeyecektir.
Çayımıza koyacak şekerimiz yoktu. Ama Çanakkale'de destanlar yazdık. Lambamıza koyacak göz yağı bulamıyor, yalnızca haşhaş yağı kullanıyorduk. Ama milli mücadelede düşmanın hayallerini Türk süngüsüyle yıktık. Çünkü yoksulluğu çekebilirdik, yokluğa dayanabilirdik ama esarete, köleliğe, teslimiyete kesinlikle tahammül edemezdik. Yeri geldi silah bulamadık, mermi bulamadık, bunları alacak para bulamadık. Kuru ekmekle öğün geçirdik, ne gam ne tasa. Elimize geçirdiğimiz küreklerle, dirgenlerle, çapalarla, taşlarla düşmana karşı koyduk. 19. ve 20. yüzyılların zorlu dönemeçlerinde ekonomik saldırılarda milletimizi teslim alamayanların şimdiki varislerine ülke olarak yükselişe geçtiğimiz bugünkü zaman diliminde boyun eğeceğimizi mi zannediyorlar? Felaketimizin siyasetini yapmak üzere kuyruğa giren ahmaklara sessiz kalacağımızı mı düşünüyorlar? Türkiye'yi ölümü göstererek sıtmaya razı etmeye çalışanlara duyarsız, duygusuz ve dirençsiz olacağımızı mı hesap ediyorlar? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten mülhem diyorum ki, para yoksa buluruz, ordu yoksa kurarız, düşman çoksa mutlaka yeneriz. Yeter ki bir olalım, diri olalım, iri olalım, birbirimizin uzağı değil, yakını olalım. Karşılıklı hak ve hukukumuzu şartlar ne kadar vahim olsa da gözetmeyi ve müdafaa etmeyi bilelim. Işık diye milleti ateşe, sonu hüsran bir tünele çekmek için çırpınanlara affımız yoktur, müsamahamız yoktur, sabrımız yoktur, merhametimiz yoktur. Merhum hocamız Profesör Doktor Mehmet Eroz, ekonominin soyut formül ve ilkeleri sosyolojik muhtevayla doldurulmadığı takdirde özü olmayan boş kalıplar olarak kalacağını söylemişti. Haklıydı, teşhisinde isabet kaydetmişti. Sosyoloji, hayatın görünüşte birlik olan tarafların nasıl bir başka gözle görülebileceğini ve yorumlanabileceğini anlatır. Sosyolojik düşünmek, bugüne kadar tartışmasız kabul edilen, kesin olduğu iddia edilen görüşleri eleştirme ve sorgulama alışkanlığı kazanmaktır. İnsanın olmadığı, ahlakın, adaletin, özgürlüğün, sosyolojinin, felsefenin, tarihin, maneviyatın, değerlerin ve milli hassasiyetlerin bulunmadığı bir ekonomide sabah kalkar döviz kuruna bakarız, akşam yatar borsaya, faize ve enflasyona kafa yorarız.
Bu kısır döngüden çıkmadıktan sonra bir asır geçse bile aynı sorunlarla boğuşmamız kaçınılmazdır. <coughs> Üstelik CHP yönetimi gibi hem suçlu hem de mütekebbir ve üst perdeden bakanların sahte sözleriyle ekonomisinin karalanmasına şahit oluruz. Ekonomi rakam, oran, yüzde, matematik, grafikten çok daha öte bir alandır. Böyle de olmalıdır. Keynes'in dediği gibi sorun yeni fikirlerle değil, içinden yetiştiğimiz zihinlerimizin her köşesinde tutulmuş eski fikirlerdir. Modası geçmiş ekonomik düşünceler miras aldığımız kör noktalardır. Bize kendi çıkarlarımızı düşünen, birbirimizden yalıtılmış, sürekli hesaplar yapan, zevkleri sabit ve doğa üzerinde egemen kişiler olduğumuzu kabullendirmek istediler. Görünmez el metaforuyla sömürünün çarkını çevirdiler. Piyasayı eşrefi mahlukat olan insanın önüne geçirdiler. 20. yüzyılın ekonomisinin yakasına rasyonel insan portresi astılar. Oysa ki her insanın rasyonel olması, her sakallının dede olması kadar saçma bir beklentiydi. Aslında hepimiz aynı şeylerden konuşuyoruz. Fakat konuştuğumuz şeyin ne olduğu konusunda hala anlaşabilmiş değiliz. Alışıldık düşünce ve ifade kalıplarından kaçma mücadelesi veriyoruz. Fakat henüz tam bir sonuç almış sayılamayız. Eski teorik şemaları yıkan yeni keşifler yapmadıkça, daha adil, daha insani ve daha vicdani, daha hakkaniyetli, daha eşitlikçi, daha paylaşımcı bir dünya ve küresel ekonomiye ulaşmamız sadece entelektüel bir sızlanma olarak kalacaktır. <coughs> Bugünkü şartlarda dünya nüfusunun %20'si açlıkla ve yetersiz beslenmeyle yüz yüzedir. Açlık ve mutlak yoksulluğun hiç yenilmeyen veya israf edilmiş yiyeceklerin %10'uyla tamamen ortadan kaldırılması yapılan araştırmalarla ortadadır. Ne ekonomi eski ekonomidir, ne dünya eski dünyadır. Çok yediğinden obez olan çocukların olduğu dünya ile hiç yemediğinden eti kemiğe yapışmış çocukların olduğu dünya korkunç bir çelişkidir. Böylesi bir düzen Allah'ın nizamı olarak görülemeyecektir. Ekonomide yeni bir hikaye, milli ve manevi değerlerimizle temerküz etmiş yepyeni bir zihniyet devrimine ertelenemez ihtiyacın olduğunu görmeliyiz. Hem büyümeyi, hem sosyal gelişmeyi, hem de sosyoekonomik kalkınmayı sağlamak zorundayız. Önümüze dikilen bentleri birlikte aşmalıyız.
Kronik ve konjonktürel hastalıkları kalıcı olarak tedavi etmeliyiz. Devletin kasasına sızan, milletin kesesini yağmalayan haramzadelerle hesaplaşmalıyız. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni örümcek ağı gibi saran yüzyılın rüşvet ve yolsuzluk damarını kesip atmak hususunda sonuna kadar cesur olmalıyız. Türkiye ekonomisi toparlanma ve düze çıkma aşamasındadır. Enflasyon düşecek, hayat pahalılığı bitecek, kişi başına düşen gelir insanca yaşamaya dayanak olacaktır. Ez cümle fiyat istikrarı, finansal istikrar ve makroekonomik istikrar Allah'ın izniyle sağlanacaktır. Fakat bu amaca ulaşabilmek için yolsuzluk bataklığını kurutmak da mutlak bir zorunluluktur. Bizim temennimiz herkesin ahlaki sorumlulukla elini taşın altına koymasıdır. Örtünme, beslenme ve barınma sorunlarının hep birlikte vicdan seferberliğiyle üstesinden gelmek mümkündür. Karanlıktan şikayet etmek yerine bir mum da biz yakabiliriz. Bu ışıkta ise yeryüzü refahına kısa zamanda ulaşırız. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken alayınızı saygılarımla selamlıyor. Cenab-ı Allah'tan emanet ediyor. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.